Ördeğimiz kalkmış.
Günaydın arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Günaydın canlarım, günaydın. Nasılsınız inşallah?
Hatice Hanım, bugün bugün seni neler bekliyor?
Bugün benim, bugün beni neler bekliyor? Sofrayı hazırlayacağım, masayı sileceğim.
Şöyle silinecek bir masa bekliyor.
Masa silinecek. Bardakları hemen elimde çalıştırdım akşam.
Dağınık bir mutfak bekliyor.
Şey içmiş olsun, dağınık olsun, ne yapalım? Olacak o kadar. O kadar olacak.
Bakalım daha neler var.
Ne?
Daha neler var.
Neler mi var?
He, aha burada kimse yok.
Geri geri geri.
Özlem. Hatice Hanım, herkes daha uykuda.
Uykuda yatıyorlar.
Bu arada Hatice Hanım da arkadaşlar, normalde bu saate kadar mümkün değil, ben tutamazdım. Bahçeye gidek, bahçeye gidek. Allah'tan torunlarımız burada da bahçe demiyor.
He. Vallahi evde olunca da başım ağrıyor benim, başım ağrıyor.
Ağrımazsın ama ama
Başım ağrıyor bugün. Evde kaldım. Hemen başım ağrıyor arkadaşlar.
Allah.
Açıkça değil. Bugün başım bir ağrıyor, bir ağrıyor. Tansiyon ölçtüm, hiçbir şey yok. Neden başım ağrıyor ben anlamadım. Bahçeye gitmedim ya ondan bence. Başım ağrıyor arkadaşlar.
Neyse, biraz da bahçe değil, evimize önem verelim Hatice Hanım. Tamam, orada bahçemiz var, evimiz var ama burada da bir her akşam yuvamız var. Doğru mu?
Yuvamız var da burada hani bir şey yapamam ben. Ben burada bunalırım.
Yaparsın, niye yapamıyorsun?
Ben bir şey yapamıyorum.
Öyle deme. Çünkü nice insanlar var. Nice
Onun için demek istemiyorum. Arkadaşlar yanlış anlamasın. Çünkü ben böyle evde kaldığım zaman
hadi olmadığını farz et, imkanların olmadığını farz et.
başım ağrıyor arkadaşlar. Evde dışarı bahçeye gittiğim zaman başımın ağrısı neyin geçiyor ama burada olduğum zaman başım ağrıyor sürekli. Ben anlamadım neden. Onu bana bir söyleyin arkadaşlar gerçekten.
Bir de bunu bunu burnu niye bu kadar yer oluyor arkadaşlar?
Stresten, sinirden neden hep?
Niye acaba?
E oluyor. Her şey de açıklama.
E arkadaşlar işte bak, e, Hatice Hanım bazen e, çok açılmak ne demektir? Çok açılmak e, bahçeydi, yok buradaki evdi, yok stres. Aha şurada şu kaldı, burada bu kaldı. Ne oluyor? Stres ve bunalıma giriyor.
O anıma giriyor, karışıyor.
Onun için de her, her şeyin de bir iyilik, iyi taraf olduğu kadar da zor tarafı var.
Kafamı dolaştırma, kafamı sabah sabah bir dur.
Bunu kabul et. He, ben dolaştırmayayım arkadaşlar kafasını Hatice Hanım'ı.
Kalkma, bir dur kafamı karıştırma. Hayır gitti mi dolduruyor oraya.
Unutmadım Hatice Hanım, geliyorum bak, burada iki tane yaramaz. Birisi çirkin ördek. Birisi de Katter ve Haşim.
Hemen geliyor.
Toprak Efendi. Bakalım eben ne pişiriyor oğlum size?
Hayır.
What?
Günaydın Özlem Hanım.
Seninki hastalık.
Özlem Hanım.
Hastalık hastalığı.
Evet. A- Annenle yapınız aynı, farkında mısınız?
Yo, benim ağrımıyor.
Patates yapacağım.
Hmm.
Bayağı da maşallah.
Ne?
Hmm, iyi maşallah.
Ağrımıyor baba.
Neye? Ne?
Günaydın baba.
Ben duymadım ki, bekliye ne yapacağım?
Günaydın kızım.
Patates.
Ne yapayım?
Patates.
Patates.
Şimdi
Patates yap oğluma benim.
Patates. Bardakları koy gel o zaman.
şimdi başım hafif ağrıyacak gibi oluyor baba. Diyorum ki ağrımayacak, ağrımayacak.
Kaan. Ertuğrul. Gel oğlum.
Ağrıyacak dersen ağrıyor.
Gel şu çatalları koy
Hmm, tamam.
Ve yediklerine biraz dikkat edeceğim.
Ertuğrul gel. Gelmiyor ki. Kaçtı gel lan.
Patates soyulacak mı?
He, soyacağım patates. Melime yapacaktım da Ertuğrul. Aman Kaan şey istedi yavrum.
Şey ona...
Patates istedi. Patates istedi.
Oğlum burada sandalye var. Oraya gerek yok.
Soyalım tamam yaparım.
Tamam mı oğlum?
Var.
Yapacaktım.
Kaan melemen yiyorsun.
Ama bir kişi.
Hı.
Hocam teyzem de gelmeyecek.
Gülcan teyzen gelmeyecek. Ona gerek yok oğlum. Öbür sandalyeye ben otururum, sen şununla oturursun, tamam mı?
Kaan. Kaan.
Şu da var tabure.
He, tabure.
Ha, tamam, tamam oğlum.
O daraltma oğlum gel yavrum.
Taburelere ben otururum.
Buradan kalkmaz. Gel yavrum ortalığı daralıyor öyle gel oğlum. Kaan çatal bardakları koy gel.
Anne.
Heh, gel yavrum.
Çöp mü değil mi?
Onun üstüne şey soyacağım. Çöp çöp.
Ha.
Çöp. Öteber soyup da atacağım yavrum. Kaan çatal orada yavrum. Çatallarımı koyup bardaklarımı topla hadi yavrum. Çay bardaklarımızı koy gel hadi oğlum. Özlem. Sen elin şey yapıyor ben soyayım yavrum gel.
Hı?
Parmaklarım acıyor değil mi? Ben soyayım mı diye patatesini.
Hayır.
Gitmedi.
O kadar da yani çürük mü benim kızım ya?
Yok değilim.
Değil mi kızım?
Çürük değilim baba.
İyi o zaman. Annen ne bileyim öyle bir diyor ki yani o kadar
Değil misin? Yok yok bazen parmaklarım basıyor.
Burada salak topuz.
Evde de soyayım anne onları da.
o kadar temizlik hastası olursa parmağı da ağrır, burnu da kafası da.
Kaş
Ama baba.
Bu da bir şey daha söyleyeceğim.
bardak koymadım. Bardakları koysana yavrum.
Annen de bahçe hastası olursa
Ben de temizlik hastasıydım. O geçti geçti
Hey.
Ama baba benim evlenmeden önce vardı ta.
o pazar.
hmm, parmak romatizması.
Yok çıkmadı çok şükür baba.
Dikkat et çocuğa bak yukarı çıktı.
Doktora gittim çıkmadı.
Oradan değil şuradan kuzum şuradan bardak, çay bardağı yavrum.
Romatizma değil.
La çay bardağı la.
Gördüm.
Heh, ver ver yavrum. Kaç kişiyik?
Ay.
Bir tane verdim de.
Kaan dikkat et, tabure kırık annem.
Üç oldu. Dikkat et yavrum.
Bıçak yerinde ya.
İki daha ver yeter. Tamam gel yavrum.
Aferin.
Tamam gel oğlum.
Tamam.
Çatal kaşıkları koydun annem.
Koy.
Çay kaşıklarını.
Selpak koyacık da oradan selpak koy yavrum. Selpakları da selpak yırtta olsana. Hadi.
Azıcık dinlensin değil mi oğlum?
Hadi.
Çok çalıştı ha yasal.
Şimdi melemen etmeyek mi? Ha?
Et anne.
Yok yok melemen etmeyek mi diyor.
Ya.
Yapayım mı? Ne diyor ona He?
Sulu olsun.
Melemeni yiyor yiyor Kaan.
Sulu olsun.
Vay beni kandırdın o zaman.
Kaan, ikisini de istiyor sen. Değil mi?
Tamam bulacağım.
Bence de. Neyse yapalım oğlum.
Yok ya.
Sulu. Suyu olur oğlum. Olursa olur. Olmazsa yapacak bir şey yok oğlum. Bakalım nasıl çıkacak melemen sulu olsun diye de.
Bahçenin su olur. Hazır mı?
Vallahi. He?
Hazır mı domates?
Şunlar yok.
Bahçenin gibi duruyor ikisi.
Şunlar hazır. Şunlar bahçenin. Dün e, bir iki tane vardı da o bahçede.
Bu dediklerini aslında ben bahçenin gibi sandım. Diğerlerini hazır sandım.
Değil mi?
Yok şu.
Görüntüsünden.
Yok yalan söylemeyeyim. Şunun ikisini baban aldıydı. Evde zaten domates.
Ama bundan sonra almayız kızım. Burada bazen o bulunmadığı zaman hemen şuradan bakkaldan alıveriyoruz.
Yok. Olmuyor o zaman şeyde de olmuyor bazen.
Ekmek var mı? Ekmek alayım geleyim mi?
Şey çıkarttım da bilmiyorum ki ne.
Ben gidip alırım.
Almana gerek yok anne.
Dur oğlum ben al.
Isıttım da yağlayak mı ne diyorsun? Ben aslında bundan kanına yersiniz değil mi
He, onlar da olabilir.
Bazlama var.
yavrum?
Ha fırına koyun.
Yiyorlar.
Pamuk gibi olmuş.
Isıtın.
Baksana.
Fırına koysan daha da yumuşak.
Pamuk gibi.
Tam şey piştik sonra fırına koy.
Onu Gülcan'ın odadan pişi kim alacak? Fırına koyacağız da.
Neyse alma alma. Dur ben şuradan şuraya takıveririm onu çekiverim böyle.
Geliştiremem ki de.
Ben yeriştiririm.
Özlem sığdırmıyorum. Ver yeter getir istersen.
Çok fazla soğan yiyeceğim.
Ya da yetiştiremez.
Teyzene seslen yavrum be.
No.
Ne olur kalkmayayım mı ne olur?
Yetiştiremez.
Kalkmadım yavrum.
Ben hallederim oğlum.
Deden sokar oğlum onu dur. Ben hemen ocağın altına atayım. Ya.
Oğlum gel teyzen uyusun gel. O sabah sabah erken uyandığı zaman hiç çekilmiyor.
Bağır. Diyeyim sana.
Ben?
Bağırır vallahi her sabah. O uykusunu alamadığı zaman bağırıyor. Diyeyim sana.
Erken yattı ama.
O yüzden bir, bir şerdan versene şunun ağzını bir sileyim.
Geç yatmadı.
Hatice Hanım siz analı kızlı güzelce kahvaltınızı hazırlayın.
Al anne.
Hani patates oldu mu?
Patatesleri koyduk, soframızı.
Oldu baba.
Annen yine terlemiş.
Sildim bile terledim.
Anne.
Anneni bir diyete sokalım.
Su gibiydi. Sokmak şart.
Sen bir ilkin kendini sok da ondan sonra ben sokayım.
Ya bende kilo yok ki.
Yani yok.
Babam zayıf. Benden de zayıf.
Babam benden, babam benden çok yiyor, ona bak soğuk. Yemiş.
Demek ki onunki güzel çalışıyor.
Onun tam tersine.
Bağışıklığı. Ay bağışık değil.
Tam.
Metabolizması.
Onun motoması tembel tembel. Benim otomatik gibi çalışıyor kızım tam tersine.
Ya.
Babanki tembel çalışıyor, benimki hızlı çalışıyor yavrum. Gülcan kalkacak mı ki bir çağırsak?
O zaman
Gözüm bir seslen.
Çocuklar. Hadi oğlum kahvaltı hazır.
Hadi gelin yavrum.
fırça yiyebilirim.
Hadi bakayım gelin. Gel.
Gülcan.
Geçin bakayım.
Gülcan.
No.
Hadi herkes yerine alsın oğlum.
Bence dokunma.
Fırını hallettiniz mi?
Evet baba.
Değil mi?
Tamam. Onu geri yerine itseydiniz.
Kalkıyor mu?
Dur.
Hatice, bu eve bir çözüm bulmam lazım.
Efendim?
Ben ne yapacağız?
Önce bir proje çizeceğim, benim işime karışmayacaksın.
Mutfağı, mutfağı bir çözüm bulmam.
Neresi birisine bak birisine.
Sen, ben onu çözeceğim.
O çıkarsa.
Mutfağı böyle olmuyor.
Bence de.
Bence de olur. Çünkü fırına ne yer ol olmuyor.
Arkadaşlar, burasının mutfağı küçük ama küçük kullanmamız lazım.
Kalkmıyor Gülcan.
Ya aslında masa var. Masanın altına böyle bir fırına dizayn bir şey yapsam olur mu ki?
Ya tamam ona bir şeyler işte yapacağım da daha el atmadın ki ne daha.
Fırının altı, masanın altına monta olsa.
Bilmiyorum. Arkadaşlar, canlar.
Olmaz. Sıcak olur bir şey pişirdiği zaman.
Ne diyeceğim? Bir şey diyeceğim hemen.
Matcha.
He.
Maça, he yavrum, maçaya oğlum. Maçaya. Bunlar
Hadi Özlem geç kızım oraya.
özel melemen olduysa şey yap.
Hadi çocukların yanına geç kızım.
Menemeni koyun mu?
He, bir melemene bir bak sonra burada ya.
Pişmiş yeter. İki de yumurta kır. Vallahi ne güzel olur.
Kırayım mı yumurta kırmayayım
Yumurtalı
He, çok
mı?
yiyor mu Kaan?
pişmesin kızım ya. Annen çok pişiriyor. Salça gibi diyor.
Yumurtalı yiyor mu?
Yok yumurtalı menemen.
Yumurtalı yiyeceğim mi? Yemiyor herhalde. Hadi hep sen ye.
Kırmayayım mı?
Yumurta sevmiyor musun oğlum?
Seviyor, bazen yiyor, bazen yemiyor.
O zaman bana şöyle onun bir kısmına yumurta kır.
Şu köşesine kırıyorum o zaman baba.
He.
Şeyi kızı yağlayayım mı?
Benimkini tabağa siz pişirin daha iyice ne yaparsanız. Tereyağıyla güzelce.
Anneanne yapma.
Dur yavrum bir dakika yağlayayım yavrum. Tereyağı. Kanı ayır.
Baba böyle top şeklinde mi yapayım yoksa?
Şöyle bir kenara bir tane kırıyoruz.
Yok yok var Kaan'ınkini alırım ben.
Seviyorsanız iki tane kırın. Hah, kenarda pişsin benimki.
Kaan'ınkini al.
Çöpüm nerede anne?
Yok şeyin altına koydum yavrum. Kremimizi de az mı sıkmış hatta.
Yeter yeter, az bile değil.
Kaan, yağlı mı yiyorsun yağsız mı?
Bazen yiyorlar, bazen yemiyorlar.
Evet çirkin ördek. Hadi bakalım.
Peki oğlum. Ha? Bak yiyor mu yağlı? Tamam o zaman. Ona göre yağlayacağım.
Oo, mis gibi de ısınmış ha oğlum.
Isındı güzel.
Mis gibi de tereyağı koktu vallahi. Benim bile canım çekti burada.
Hakiki tereyağı oldu mu daha güzel kokuyor.
Değil mi kızım?
Vallahi hakiki
Evet.
Bu buz gibi sımsıcak.
tereyağı sağ olsun.
Ben bu.
Hakiki tereyağı nereden geliyor biliyor musun sen?
Elif ablamın kaynanasından.
Evet.
Oradan köyden alıyorlar. Allah razı olsun, gelirken veri veriyorlar sağ olsun.
Allah razı olsun.
Bugün kesesine bereket.
Kesesine ver.
Ali'ye iki üç seferdir iyi şey yapıyor tereyağı.
Bakalım bundan sonra da verecekler mi? <laughs>
Verir.
<laughs> Verirler.
Verir verir. Aha onlara yavrum. Oldu.
Bunlara güzel ev temizliğini öğret, tamam mı? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kahvaltımız bu şekilde.
Şekerini koymadık değil mi?
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın de.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.